Merhaba arkadaşlar, ben Mustafa Semih Bulut. Bursa Teknik Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği 2. sınıf öğrencisiyim. Bugün sizlere Postfix notasyonu ile alakalı Postfix notasyonunu anlatacağım ve ilgili iki örnek çözmeyi düşünüyorum. Umarım şimdiden anlarsınız. Öncelikle Postfix notasyonu nedir? Postfix notasyonunda önce operantlar, yani operant dediğimiz burada sayılar ya da A, B, C değişken isimleri de olabilir. Ve ardından operatör yerleştiriliyor. Yani iki operantın yanına bir operatör yerleştirilerek oluşturulan bir notasyon. Örneğin atıyorum 10, normalde biz matematiksel ifadelerle 10 artı 20 diye yazıyoruz. Buradaki amacımız ise hemen kalemle göstereyim. 10, buradaki notasyondaki gösterim amacımız ise 10, 20 artı. Yani bu buna denk oluyor. 10 artı 20. Bununla bu denk ifadeler, sadece notasyonumuz farklı. Bazı bilgisayarsal matematiksel ifadeleri postfix olarak dahi saklayabiliyoruz. Bunun kullanılma nedenlerinden biri de bu. Bu gösterimde parantezlere ihtiyaç duyulmuyor. Bunun nedeni ise bu ifadedeki operatörlerin sırası ifade değerlendirilirken, yani işlem sırasına sokulurken gerçek işlem sırasını belirliyor operatörlerin sırası. Bu yüzden öncelikle parantezlere ihtiyaç duyulmuyor. Hemen oturması için bir örnek çözelim. Elimizde şöyle bir ifade var. Bu ifadeyi postfix'e göre hesaplayacağız. Hemen mantığı şöyle. İki sayı ya da değişkenin yanında bir işlem operatörü varsa, yani iki operantın yanında bir işlem operatörü varsa o işlemi yap ve buraya çıkan sonucu yaz. Hemen kontrol ediyoruz ilk baştan. A operant, B operant, C de operant. Yani C'nin yanında bir operatör yerine bir operatör olmuş olsaydı A artı o B olacaktı. Atıyorum operatörümüz artıysa. Ama 3 tane operant yan yana olduğu için burayı hesaba katmıyoruz. Diğerine geçtim. B, C artı. Yani iki operant yanına da operatör gelmiş. Demek ki biz burada bu işlemi yapabiliriz. Yani şöyle B artı C. Bu işlemi yaptık. Buna da atıyorum E diyelim. E'yi geliyoruz, yazıyoruz. Nasıl yazıyoruz? B, C artının yerine E yazıyoruz. Yani şöyle A, E, yıldız yani çarpım, D artı. Yeni ifademiz böyle oldu. Yeni ifade yazdıktan sonra tekrar en baştan kontrol ediyoruz. A, E, yıldız yani çarpım. Yine fark ediyoruz ki iki operant, bir tane de operatörümüz var. Demek ki ben burada işlem yapabilirim. İşlemi buraya yapıyorum. A çarpı E. Buna da biz F diyelim.
Yeni ifademiz şu 3, 2 operand 1 operatörün yerine yazıyoruz yeni ifademizi. F, D, art. Tekrar en baştan kontrol ediyorum. F, D artı. Yine iki operand ve bir operatör yan yana gelmiş. Demek ki biz bu işlemi yapabiliriz. Yani F artı D, buna da biz G diyebiliriz atıyorum. Yani bu ifadenin postfix ifadesinin hesaplaması G sonucunu bize veriyor. Bu ifadenin postfix'e göre yorumlanması bu şekilde. Diğer örneğimizde ise elimizde bir binary tree var. Bunu biz postfix notasyonu şeklinde yazmak istiyoruz. Nasıl yapabiliriz? Şimdi postfix notasyonunda, yani bir binary tree'den postfix notasyonu yazmak istiyorsak şuradaki köklerimiz, yani şu, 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 yani artı, çarpı, çarpı, artı, bu köklerimizi sona yazmaya çalışacağız. Nasıl sona yazmaya çalışacağız? Şöyle gördük, bir kök var ve bunların çocukları var. Önce sola gideceğiz. Sola gittik. Bunun solu var mı? Var. O zaman sola gittik. Bunun solu var mı? Yok. Demek ki ben bunu yazacağım. Yazdım. Şimdi köke geri döndüm. Bunun sağı var mı? Var. Bunun devamı var mı? Yok. O yüzden sağa yazdım. Bu kökün solunu yazdım. Sağını yazdım. Kendisi kaldı bir tek. Onu yazıyorum. Şimdi buraya geldik. Bunun ben solunu yazdım ama sağında devamı var. O yüzden bunu yazmam gerekiyor. Buraya geldim. Bu kökün solu var, sağı var. Soluna gittim. Soluna geldiğimde bakıyorum sağ solu yok. O yüzden direkt bunu yazıyorum. C. Köke döndüm. Bunun sağı var mı? Var. Solu var mı? Var. Solunun solu var mı? Yok. O yüzden D'yi yazıyorum. Sonra köke geri döndüm. Bunun sağı var mı? Var. E. Ve E'nin de devamı yok. O yüzden E'yi yazdım. Yukarı döndüm. Ben bu kökün solunu yazdım. Sağını yazdım. Kendisi kaldı bir tek. Onu yazacağım. Bunu da yazdım. Sonra yukarıya döndüm tekrar. Bu kökün solunu yazdım. Sağ tarafını komple yazdım. Ne kaldı? Kendisi kaldı. Çarpı. Tam yazamadım. En başa artık köke döndüm. Bunu ben sol tarafını yazdım. Sağ tarafını da yazdım. Bir tek kendisi kaldı. Onu da yazıyorum. Ve bu gördüğünüz ifade buradaki binary tree'nin postfix karşılığıdır. Kısacası postfix notasyonu böyle yazılıyor, hesaplanıyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım anlamışsınızdır.